Kabe'nin ise hikayesi binlerce yıl önce Hazreti Adem'le başlar. İlkin kovulmuş şeytanın yüzünden yeryüzüne emanet edilen ilk peygamber Hazreti Adem dünyaya gönderilir. Allah'tan dilediği af kabul edildiği zaman onun seçmiş olduğu bir düzlük alanda Mekke'de ilk kutsal mekan Kabe'nin ilk taşını diker. Zamanı geldiğinde bir peygamberin gelip Beytullah'ı tamamlaması için emanet bırakır. Zaman geçer. İbrahim peygamber oğlu Hazreti İsmail ile gelir, ilk taşı bulur ve ortaya çıkarır. Ve böylece Kabe'nin yapımını tamamlarlar. Bittiğinde ise baba oğul ellerini açıp Allah'a dua eder.